Hep beraber yapacağız. Ben de sizin kadar heyecanlıyım. Sizinle beraber öğreneceğim. Nisa ile Hiranur'a ben vereceğim.
Tamam bak pasta olsun pasta.
Pasta mı istiyorsun? Tamam, sen iste yeter. Biz getiririz pasta.
Şimdi küçük bir hamur Nisa ile beraber
Dur açalım da. Hı, bak. Bak şöyle küçük kopardık.
Hangisi?
Oo. Çok güzel oldu.
En çok neyi seviyorsun? Beni mi? Oo, ben de seni çok seviyorum kanka. Harikasın.
Bana da göster. Sen bana öğret, tamam mı?
Bak bak bak.
Bak şimdi bak bak. Nasıl yapıyor bak. Böyle küçük tutman lazım Hüseyin abisi, tamam mı? Böyle tutup böyle yapıştıracaksın. <laughs> Ben yapamadım, gördün mü? Ben yapamadım. <laughs> Şimdi böyle mi yapacağız? Yaptık. Arabanın torpidoda bayrak var. Türk bayrağı, al da gel. Bak cüzdanında Türk bayrağı varmış. Bana onu gösterdi. Bak. Bak gördün mü? Gördün mü? Evet, alkış. Arda, Arda pasta istedi. Çikolatalı pasta istedi. Onu da size ikram etmek istedi. Biz Arda'yla çok iyi bir arkadaş olduk.